Onu yapmasanız olur mu?
İşine bak kardeşim. Tamam. İşine bak. Özür dilerim. Sıradaki taksiyi ben alabilir miyim? Çok acelem var lütfen.
Geçin sıraya hanımefendi. Hanımefendi. E, buyurun biz bırakalım sizi gideceğiniz yere. Adın ne senin?
Devin.
Devin.
Gayret, hareket, çaba ya da kımıldanış. Senin?
Aslan. Öyle düz aslan.
Ben ömrümü adadım senin için. Bütün dünyayı karşıma aldım. Ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum.
Yapma. Benim hayatıma karışma.
Beni nasıl buldunuz?
Güzel.
Çizgini aşma.
Bu nasıl? Ha? Aslanların aslanı. Hiç laftan anlamaz mısın sen?